Bu manastır Dipkarpaz'da bulunuyor. Adı ne? Apostolos Andreas Manastırı. Şimdi tadilatta. Karpaz Yarımadası'nın en uç noktasında ileride Zafer Burnu var. Onun gerisinde bulunuyor. Şimdi 12. yüzyıla kadar uzanan bir geçmişe sahip bu manastır. İlk olarak küçük bir şapel olarak inşa edilmiş. 15. yüzyılda daha büyük bir yapı oluşturularak manastır haline getirilmiş. 18. yüzyılda kilise kısmı inşa edilmiş. 19. yüzyılda da kilise manastıra dönüştürülmüş ve günümüzdeki dış görünümüne kavuşmuş. Yapı sonraki yüzyıllarda büyümeye ve restore edilmeye devam etmiş. Görüyorsunuz, restorasyon hala devam ediyor. Rivayetlere göre Hz. İsa'nın havarilerinden Andreas Kudüs'e giderken su sıkıntısı çeken gemisiyle bu bölgeye gelmiş. Bastonuyla toprağa vurduğu yerden su fışkırmış ve bu suyun şifalı olduğuna inanılıyor. Gemideki kör bir yolcunun bu suyla gözlerini yıkadıktan sonra görmeye başladığı da anlatılanlar arasında. Bu olay manastırın yapıldığı yerin kutsal kabul edilmesine yol açmış. Manastır hem Rum Ortodoks Hristiyanlar hem de diğer inanç grupları için önemli bir ibadet ve ziyaret yeri. Şöyle şurayı da bir almış olayım tabii. Özellikle 15 Ağustos ve 30 Kasım günlerinde Aziz Andreas'ın anma günü oluyor burada. Bayağı yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. Manastırın mimarisi Bizans ve Osmanlı etkilerini taşıyor. 2014-2016 yılları arasında Kıbrıs Kilisesi ve Evkaf İdaresi'nin ortak finansmanıyla kapsamlı bir restorasyon çalışması yapılmış. Şimdi de zaten yeniden bir restorasyon görüyoruz. Şöyle şuradan da bir almış olalım. Şurayı da bir alalım. İçine giremedik çünkü restorasyon vardı. Bakın yandaki bina tamamen kapatılmış zaten. Buradaki binanın içinde ışıklar yanıyordu. Ama içine giremiyoruz. Bu yandaki bina tamamen kapalı, restorasyonda. Bu yanda bir bina daha var. Bu da sanırım papazların konakladığı bina. Restorasyonda gösteriyor. Giriş kapalı, bugün giremedik. Burada da şöyle bir binamız daha var. Arkada da bir bina var, onu da göstereyim.